Merhaba çocuklar. Bu videomuzda ileriye doğru beşer ritmik saymanın kolay yöntemini öğreneceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi o zaman öğrenmeye başlayalım. Saymaya başlıyoruz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. İşte bu kadar. Şimdi benimle birlikte sen de hızlı say. Başlıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. İşte bu kadar. İleriye doğru saymayı öğrendik bile. Şimdi geriye doğru sayalım. yüz, doksan beş, doksan, seksen beş, seksen, yetmiş beş, yetmiş, altmış beş, altmış, elli beş, elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on, beş. İşte bu kadar çocuklar. Şimdi akılda kalması için tekrar benimle birlikte siz de sayın. Başlıyorum. yüz, doksan beş, doksan, seksen beş, seksen, yetmiş beş, yetmiş, altmış beş, altmış, elli beş, elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on, beş. İşte bu kadar çocuklar. Beşer ritmik saymayı hem ileri hem de geri öğrendik bile. Çok kolaydı değil mi? Bir dahaki videomda görüşebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.